Bugün çok önemli bir konuyu sizinle paylaşacağım. Dünyadaki en sık ölüm nedeni aslında ani kardiyak ölüm. İngilizce buna sudden cardiac death de deniliyor. Tabii ani kardiyak ölümün tanımından başlamak lazım önce. Semptomların başlamasından itibaren bir saat içinde hastanın hayatını kaybetmesidir. Burada önceden bu hastada ani kardiyak ölüme maruz kalan hastada önceden bilinen kalp hastalığı olup olmaması önemli değildir. Yani stabil bir kalp hastalığı olsa da ani kardiyak ölüm yaşayabilir bu hasta. Önemli olan bunun beklenmedik bir ölüm olmasıdır. Dünya genelinde ani kardiyak ölümün en sık nedeni kalp krizidir, koroner arter hastalığıdır. Özellikle 35 yaş ve üzeri popülasyonda. Bu yüzden kalp damar hastalığı ölümcül hastalıklar listesinde bir numara arkadaşlar. Peki 35 yaş altına indiğimizde ani kardiyak ölümün en sık nedeni ne olarak karşımıza çıkıyor? Doğuştan kalp kası büyümesi, genetik geçişli bir hastalık bu. Bunun adı hipertrofik kardiyomiyopati. Birçoğumuz görmüşüzdür genç sporcu ölümleri, futbolcu işte Miklos Feher örneğinde olduğu gibi yıllar önce sahada yığılıyor kalıyor. Bu kalp krizi olarak lanse ediliyor ama bu asıl bozuk olan kalp kasının ölümcül ritim bozukluğu geliştirmesinden kaynaklanıyor. Yani hipertrofik kardiyomiyopati genç popülasyonda önemli bir ani kardiyak ölüm nedenidir. Bunu da unutmamak lazım. Bazen kalbi besleyen koroner damarlar, koroner arterler ters yerden çıkar. Dolayısıyla yanlış yerden çıkınca aort ana atardamar ve pulmoner arter denilen ana akciğer atardamar arasında özellikle egzersiz sırasında sıkışabilir, kompresyona uğrar. Bu da ani kardiyak ölüme yol açabilir. Yani koroner anomaliler denilen durumda doğuştan kalp damarlarının yanlış yerden çıkması da bir ani kardiyak ölüm nedeni olarak karşımıza çıkabilir. Bir diğer önemli ani kardiyak ölüm nedeni doğuştan gelen ritim bozuklukları. Kalp hücrelerindeki bir takım iyon kanalları var, mineral kanalları var, sodyum, potasyum kanalları gibi bunlardaki genetik problemler bazı sendromlara ve ölümcül ritim bozukluklarına yol açabiliyor. Buna ani kardiyak ölüm deniliyor arkadaşlar. Ne gibi? Brugada sendromu gibi, uzun QT sendromu gibi, short QT, kısa QT sendromu gibi, katekolaminerjik polimorfik ventriküler taşikardi gibi, yine önemli bir ritim bozukluğu Wolff-Parkinson-White sendromu, özellikle atrial fibrilasyon geliştirirse bu ventriküler fibrilasyon denilen ölümcül ritim bozukluğuna dönüşebilir. Yani Wolff-Parkinson-White sendromu da bir ani kardiyak ölüm nedeni olabilir. Yine Doğuştan gelen daha çok sağ kalbi etkileyen bir kalp kası hastalığı ki kalbin sağ tarafının yağ dokusu birikmesiyle karakterize. Buna aritmojenik sağ ventrikül displazisi deniliyor. Bu da bir ani kardiyak ölüm nedeni olarak karşımıza çıkıyor. Peki dolayısıyla tekrar başa dönersek bunun en sık nedeni birkaç ay önce ünlü sanatçımız Volkan Konak sahnede şarkı söylerken yıldı, maalesef ani kardiyak ölümle yitirdik. Bunun en sık nedeni kalp krizidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu konuda bilinçli olmak gerekiyor. Kalp damar sağlığı yaşlanmayı da primer belirleyen çok önemli bir parametredir. Dolayısıyla belki de en fazla dikkat etmemiz gereken sağlık parametremiz damar yaşımız ve damar sağlığımız olmalı bana göre. Bu konuda lütfen kontrollerinizi yaptırın. Diğer taraftan eğer ani kardiyak ölüm açısından bir aile öykümüz varsa bu çok önemli bir sinyaldir. Bu özellikle hipertrofik kardiyomiyopati gibi işte doğuştan gelen ritim bozuklukları, Brugada, Wolff-Parkinson-White sendromu gibi hastalıklar için önemli bir uyarıcı sinyaldir. Dolayısıyla en kısa zamanda bir kardiyoloğa gidip tam bir kalp muayenesi, elektrokardiyogram, efendim kalp ultrasonu, gerekirse bir Holter monitörün yani EKG ritim kayıt cihazı, egzersiz stres testi, gerekirse genetik testlere kadar giden kalp MR'ı çekilebilir. Tabii bireysel olarak bize düşecek çok şey var. Dediğim gibi en başında öz saygımız, öz farkındalığımız, kontrollerimizi yaptırmamız, özellikle kalp damar tıkanıklığı için bir takım risk faktörleri, klasik risk faktörleri, obezite, diyabet, hipertansiyon, sigara içmek gibi bunlarla savaşmamız, aile öykümüz varsa da ani kardiyak ölüm açısından kesinlikle kardiyolog kontrolünde olmamız bizim için bireysel olarak yapacaklarımız. Başka özellikle burada tabii ki yöneticilerimize, hükümetimize de çok iş düşüyor. Örneğin otomatik eksternal defibrilatör, çünkü ani kardiyak ölümün önemli nedeni nedir? Ölümcül ritim bozukluğu gelişiyor kalp krizi sırasında veya diğer bozukluklar sırasında. Bu ritim bozuklukları ventriküler fibrilasyon, ventriküler taşikardi denilen bunları şok uygulayan cihazlarla otomatik eksternal defibrilatör denilen kolaylıkla geriye çevirebiliyoruz. Bunların kullanımı kolay, dolayısıyla kullanıcıya rehberlik eden algoritmaları da var, yönlendiriyor yani kullanıcıyı. Bunları ne yapmamız lazım? Daha da yaygınlaştırmamız lazım. Efendim havaalanlarında, şehrin merkezi, kalabalık lokasyonlarında, stadyumlarda, konser salonlarında, otellerde, metro istasyonlarında bu çok da pahalı cihazlar değil bunlar artık. Bunları yaygınlaştırmak ve toplumsal farkındalığı ne yapmamız lazım? Kesinlikle oluşturmamız gerekiyor. Bireysel olarak da yeniden canlandırma, en azından yeniden canlandırma, basit resüsitasyon kurallarını da eğitimle öğrenmemiz gerekiyor. Benim ani kardiyak ölüm hakkında Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen kalbinize ve kendinize iyi bakın. Hayatı sevin. Hepinize sağlıklı günler diliyorum efendim.